Merhaba, 2024 yılının 3. günü ve 2024 yılının ilk dikimlerine başlıyoruz. Dikim sezonunu açtık, hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak derin oldu.
Fidan çok aşağıda kalıyor. Tamam mı? Birincisi bu. İkincisi karşısındaki fidanı mutlaka hizasını alacaksınız abi. Karşısındaki
Ha, az o yukarı kaldıracağız. Hani aşağıda kınarı diktiğimiz gibi olacak değil mi?
Eşit olacak ya.
Burası derin. Bu ne olur bu gövde altta kalır.
Evet.
Bu kadar altta kalmasına gerek yok. Tamam mı? Ne yapacağız? Biraz toprakla dolduracağız. Doldur abi toprağı. Mümkün olunca ot atmazsan iyi olur.
Ha gübre. Gübre getir.
Poşetine mi dikeyim?
Gübre, bir bardak gübre atacağız.
Dök He, ortaya.
Ortasına mı atacağız?
Dağıtarak, dağıtarak.
Dağıtarak, dağıtarak, dağıtarak.
Evet, tamam.
Tek noktaya atma.
Serperek.
At biraz kürek abi. Tamam. Sonra karşısındakiyle hizasını alıp dikime başlıyoruz abi. At abicim. Bak gübresini mutlaka dağıtarak atın. Çok dibe dikmeyin. Bir de karşısındaki hizasına bakın mutlaka.